Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet setinde oldukça yoğun bir çalışma var. Mutfak tamamen değişmiş görünüyor. Bu da bana zaman atlaması yaşayacağımızı düşündürüyor. Konağın içi gibi dışı da boyandı ve temizlendi. Bu arada Cenger yani Ömer Bey'in doğum günüymüş. Buradan kendisine iyi dileklerimizi yollayalım. Neslihan ve Zuhal aynı karede ve söylenene göre konağın bahçesinde fotoğraf çekilmiş. Zuhal diziden ayrılsın, gerçeklerin ortaya çıkması, dosya olayı gibi uzamasın diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. İkinci sezonda Zuhal hakkında ortaya çıkması gereken olaylar olduğunu biliyoruz. Bizim istediğimiz gerçeklerin bir an önce ortaya çıkması. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.